Affedersin.
Buyurun.
Su alabilir miyim lütfen?
Rishi.
Hayır. Malişka hayır. Rishi'nin yanına gitmeyeceksin. Lakshmi'yi halledene kadar saklanmak zorundasın. Evet.
Sağ ol.
Anne ama Rishi...
Malişka, hayır. Gitme dedim. Hayır, gidelim. Gidelim buradan.
Affedersin.
Sorduğum için kusura bakma. O gerçekten senin eşin mi? Aslında sen geldiğinde ben burada değildim. Ve eşinle birlikte geldiğini biliyorum. Yani bu o mu? Özür dilerim, hiç bilmiyordum. İstersen onu buraya çağırabiliriz.
Bunları daha sonra düşünürüz. Şimdi işimize odaklanalım.
Nasıl odaklanabilirim? Nasıl? Lakshmi'nin ne yaptığını gördün mü? Anne, şimdi bana inanıyor musun? Söylesene. O Rishi'yi bırakmayacak. Bütün bunlar Rishi'ye yaklaşmak için bir plandı. Her şeyi o planladı. Ben buraya onları durdurmaya geldim ama durduramadım. Ne yaptığını gördün öyle değil mi? O kadın Rishi'nin suyuna ilaç karıştırdı ve kesin o ilaç Rishi'yi kendinden geçirecek ve sonra bayılacak ve Lakshmi de onunla yakınlaşmaya çalışacak. Ben ne yapacağım anne? Bu kadın çok akıllı, çok kurnaz. Hayatıma tamamen farklı bir insan olarak geri döndü. Her şey değişti. Hı? O ne demek? Bir şey söyle. Ne yapacağımı söyle. Ben hiç bilmiyorum. Rishi'yi görmeme izin vermiyorsun.
Gördüğünde ne olacağını biliyorsun değil mi? Rishi onu takip ettiğini sanacak. Onu şüphelendireceksin. Bana hiç güvenmiyor diye düşünecek.
O zaman Rishi'yi görmeyecek miyim?
Malişka, Rishi'yi göreceksin ama Sanki onun için gelmemiş, tesadüfen görmüş gibi yapacaksın. Bu kadar basit.
Sen ne diyorsun anne?
Tamam, biliyorum. Onun buraya geldiğinden senin haberin olduğunu biliyor. Ama ona buraya benimle birlikte geldiğini söyleyebiliriz. Belki Mahabaleş vardı, işlerim vardı.
Evet. Devam et. Anlatmaya devam et. Biz planlar yapıp duralım ve Lakshmi istediğini alsın. O benim Rishi'mi ele geçirecek anne. Ve o ilacın etkisini göstermeye başladığına eminim. Anne, lütfen, lütfen bir şeyler yap anne.
Malişka, Malişka hadi beni dinle. Rishi kendinden geçmişken onun yanına gidecek biri varsa o sensin. Lakshmi değil. Lakshmi bu uyku ilaçlarını alıp uyuyacak. Ona ilaçları vereceğiz ve horlamaya başlayacak. Ve Rishi ile kim yakınlaşacak?
Ben.
Yani endişelenmene gerek yok. Hatta Lakshmi'nin ona ilaç vermesi senin için çok iyi oldu.
Çok teşekkür ederim anne, bu iyiliği yaptığın için.
Tamam. Şimdi bir garson bulacağız ve bu suyu Lakshmi'ye verecek.
Garsonu buldum. Garson? Bir dakikada bir aylık maaşını kazanmak ister misin?
Bu nedir?
Restoranımız saat 22'ye kadar açık. Ve saat 22'den sonra karaoke gecesi, DJ geceleri, dans gecesi gibi şeyler yapıyoruz. Bu gece de dans gecesi. Maskeli dans. Herkes maske takıp dans edecek.
Aa, bekle, bekle, bekle. Bu o bayana ait. Lütfen.
Affedersiniz. Teşekkür ederim. Su istemiyorum. Teşekkür ederim.
Demek öyle. Bir mahsuru yoksa su istemiyor.
İşte bu kadar.
Bu arada ben Ronit. Aslında kocanız nerede? Onu görmek istiyorum. Onu görmek ve ona eşinizi böyle yalnız bırakmamalısınız demek istiyorum. Çünkü kendinize bakın. Sizi gören birinin yanınıza gelmemesi imkansız.
Bakın, bunları benim iyiliğim için söylüyor olabilirsiniz ama ben de size bir şey söylemek isterim. Ben ayyaş insanlardan hiç hoşlanmam. Ve siz şu anda kendinizde değilsiniz.
Ve ben de onun kocasıyım. Bunu daha önce söylemiştim. Hatırladın mı?
Kocası mı? Gerçekten mi?
Bu...
Gel.
Ronit, sen ne yapıyorsun dostum? Bu insanlar oteli satın almaya geldiler. Onlarla bu halde konuşursan her şey berbat olacak dostum.
Bekle, bekle. Ama o kadın çok güzel dostum. Ne yapayım?
Kendine hakim ol.
Tamam, peki, özür dilerim. Sakin ol.
Malişka?
Ronit, karımdan uzak durursan senin için iyi olur. Sakın bir daha eşime bakayım deme. Seni uyarıyorum. Artık normal görünmüyor.
Tamam, üzgünüm.
Ah Tanrım. Lakshmi beni gördü mü? Hayır, hayır.
Neden Malişka gibi geldi? Ama neden kaçtı ki? Yoksa başka birini mi gördüm? Evet Şalu, söyle.
Abla, sana Bani'nin eniştemle konuştuktan sonra daha iyi hissettiğini söylemek için aradım. Şimdi rahat rahat uyuyor. Hiç gergin değil.
Tamam, güzel.
Ne oldu abla? Bani'nin gerginliği geçti ama sen gergin gibisin. Neden?
Şalu, neden bilmiyorum ama Malişka'yı gördüğümü sandım. Ama eğer buradaysa neden saklansın ki?
Abla neden endişe ediyorsun? Malişka ne isterse yapabilir. Senin elinde mahkeme emri var ve kimse mahkeme emrine karşı gelemez. Rishi ile senin arana kimse giremez. Özellikle 3 ay boyunca. Aranıza girmeye çalışan her kimse kanunlar tarafından ceza alır. O yüzden hiç gerilme. Ne dediğimi anladın değil mi?
Evet, anladım. Ve eğer buradaysa Malişka'nın neden burada olduğunu da anladım. Ve eğer saklanıyorsa neden saklandığını. Ama sanırım çok fazla düşünüyorum çünkü Malişka böyle şeylerden anlayacak kadar akıllı biri değil.
Anladım. Burada akıllı olan biri varsa o da sensin anne. Teşekkür ederim. Ha, annem nerede? Restorana mı gitti yoksa odaya mı? Şu bir gitsin, hemen annemi arayacağım.
Tamam Şalu, dinle. Ben seni sonra yine ararım.
Tamam. İyi geceler.
Oh, Tanrım, bu hale mi düşecektim? Şu beş para etmez kızdan saklanıyorum ve o kız da her seferinde bana karşı kazanıyor. Ama bu gece değil Lakshmi. Bu gece sen kazanmayacaksın, ben kazanacağım. Sen uyuduğunda öyle bir zafer kazanacağım ki şok olacaksın. Nihai zafer.
Lakshmi demin buradaydı. Aniden nereye gitti? İşte bu kızın sorunu da bu. Bana hiç haber vermiyor. Ne isterse onu yapıyor. Ne isterse yapsın. Bana ne? Ne isterse yapsın ama nerede? Nerede ki?
Senin neyin var? Eskiden hiç böyle davranmazdın.
O ne demek şimdi? Ondan özür diledim dostum. Daha ne yapayım?
Bana bir iyilik yap ve git buradan. Kendinde değilsin. Ayrıca Rishi Oberoi seni burada görmek istemiyor. Beni zor durumda bırakıyorsun dostum. Lütfen ondan uzak dur.
Çok tuhaf dostum. Sen bana laf ediyorsun. Şuradaki kadına bak. Şu haline bak. Gidip ona söylesene.
Annem nereye gitti? Demin buradaydı. O işte orada. Ama ona ne oldu?
Pardon. Pardon, bak dostum yine karşılaştık. Ama ne biliyor musun? İnsanları rahatsız etmediğin sürece bir sorun yok, öyle değil mi?
Anne. Anne, anne uyan. Anne.
Baksana, şu kadına bak. Orada öylece sızmış.
Anne, anne lütfen uyan. Sana ne oldu böyle? Anne, anne lütfen uyan.
Haddini bildiğin sürece ne yaptığın beni ilgilendirmez. Anladın mı? Aslında ne yaptığın değil. Benim senin gibi insanlarla sorunum var. Sizin gibilerin niyetini çok iyi anlıyorum. Sizin gözünüz göz değil. Eşime baktığında gözlerindeki hayranlığı gördüm. Ama bu hiç hoşuma gitmedi.
Kıskandın mı?
Tabii ki. O benim karım. Neden kıskanmayayım? Ve bunu söylemekten de hiç hoşlanmam.
Evet, Tanrı'ya şükür. Bunu söylediğin iyi oldu.
O yüzden karıma onu kıskandığımı söylemezsen sevinirim, tamam mı?
Hanımefendi, tekerlekli sandalye getireyim mi?
Lakshmi! Neredeydin sen?
Ben
Ben ne? Benimle dans ediyordun. Ve dans ederken birden kayboldun. Nereye gittin? İyi tamam peki, madem gitmek istiyorsun tamam git. Ama en azından bunu bana söyleyebilirdin değil mi?
özür dilerim.
Öyle mi? Çok güzel, şimdi de özür diliyorsun. Şimdi ne kadar merak ettim biliyor musun? Birden ortadan kayboldun.
Ben Malişka'yı gördüğümü sandım ve...
Yapma Lakshmi. Malişka'nın adını karıştırma. Sen ve ben konuşuyoruz. Onun adını neden karıştırıyorsun?
Benimle neden kavga ediyorsun?
Kavga mı? Vay. Korktum. Senin için endişelenmiştim Lakshmi.
İşte böyle.
İşte böyle ne? Seninle konuşamaz mıyım yani?
Böyle konuşacaksan hiç zahmet etme.
Konuşacağım. Ne istersem söyleyeceğim ve sen de hiçbir yere gitmeyeceksin.
Seni anlamıyorum. Bir yere gittiysem ne olmuş? Ne demeye çalışıyorsun?
Ben sadece diyorum ki buradaki bazı erkekler sana bakıyor. Ve bu hoşuma gitmiyor.
Ama Rishi, insanların gözünü kapatamayız ki. Hem bakıyorlarsa baksınlar, ne olmuş? Bunun nesi kötü ki?
Tanrım, sana nasıl anlatacağımı bilemiyorum. Şimdilik şunu bilmen yeterli. Bu olanlar hoşuma gitmiyor, o kadar.
Ne yani? Kimse bana bakamaz mı?
Hayır, kimse seni yalnız görmemeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.